Yatırımım Trader'la altın, gümüş, platin ve paladyum gibi metallere kapalı çarşı kurlarıyla güvenli yatırım yapmak çok basit. Güvenli, kolay bir şekilde üye olarak yedi yirmi dört kıymetli metal alım satım işlemlerini gerçekleştirebilir, istediğin zaman varlıklarını satabilir, banka hesabına transfer edebilirsin. Yatırımım Trader'ı hemen indir. Yatırımım Trader sunar.
Serbest sekizden herkese selamlar. Formasyon serisinin bu bölümünde bu akşam oynanacak Kayserispor Beşiktaş maçını konuşacağız. Beşiktaş Avrupa kupalarında kötü başladı. Yani daha doğrusu lig aşamasına kötü başladı. Lugano maçı özellikle ikinci maçında çok güzel emareler vermişti ve çok umutlandırmıştı muhtemelen bütün Beşiktaşları ama ciddi bir şekilde hayal kırıklığı yaşattığı maç oldu Ajax maçı. Bunun nedenlerini zaten o videoda bahsetmiştim. Yani skordan bağımsız takımın oyundaki davranış şekli, teknik adamın Giovanni van Bronckhorst'un on bir tercihi, maç içerisindeki vazgeçmişlik, daha doğrusu hiç maça başlarken bile kazanmayı hayal etmemişliği çok ciddi hayal kırıklığı yaşatmıştı. Burada şimdi ligde Beşiktaş bir reaksiyon vermesi lazım. Madem bu kadar kötü bir Avrupa maçı oynandı. Hem Giovanni van Bronckhorst'un hem sahadaki oyuncuların Kayserispor karşısında bir reaksiyon vermesi gerektiğini düşünüyorum. Ve o reaksiyon verildiği takdirde de puan durumu açısından da çok önemli bir galibiyet olacak. Çünkü lig yarışındaki önemli rakiplerinden bir tanesi Galatasaray hesapta olmayan puan kaybetti kendi sahasında oynarken. Beşiktaş eksik maçlarını tamamlarsa bay geçtiği hafta var. Şimdi de bu maçta eksik. Onları galibiyetle tamamlarsa Galatasaray'la puanını eşitliyor. Ve bu bakımdan da tabii ki önemseyecektir Beşiktaş maçı. Peki nasıl bir on bir sahada olur? Masuaku cezalı, Al-Musrati sakat. Onların yokluğunda Beşiktaş nasıl oynamalı, hangi on bir ile sahaya çıkmalı birlikte değerlendirelim. Serbest sekiz abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Bir kere hücumdan başlayalım. Şu yüzden hücumdan başlayalım. Beşiktaş'ın ikinci acil bir emre kadar ofansif dörtlüsünü asla dokunmaması lazım. Rakibin şekli, rengi, seviyesi ne olursa olsun. Immobile, arkası Rafa Silva, Rashica, Semih. Bu dörtlü asla dokunulmamalı bence. Yani Rafa Silva'yı kanat, yani kanat yoksa diyelim ki Semih Rashica'ya bir şey oldu. Mevcut kanat oyuncularından birisini değerlendir. Yani Can'ı değerlendir. Mustafa Erhan kanat forveti oynayabilir. Onu o şekilde kullan maçına göre. E, Joao Mario oynayabiliyor. İşte tam verimli olmasa da onu kullan ama asla Rafa Silva'nın merkezden uzaklaşmaması lazım. Bunu birçok kez gördük. Hem gereksiz şekilde daha çok yıpranıyor. Rakip bek kovalamaktan, klasik bir kanat oyuncusu gibi oynamaktan hem de onun toplu olan becerilerinden daha az faydalanıyorsunuz kanat rolünde. Merkezde olduğu zaman çok daha öldürücü. Yani Dünya kadar kulüp arasa, arasa bulamıyor böyle oyuncu. Yani merkezdeyken top sürecek adam önemli zaten. Kanattayken bulursun abi, her yerde bul. Aç İskandinav Ligi'ni, Malmö'yü aç, atıyorum. Ee, İsveç Ligi'nden herhangi bir takımın kanat oyuncularına bak. Mutlaka bir tane vardır seri stil bir oyuncu. Ki bir Beşiktaş yok gerçi. Öyle bir eksiklik kaldı. Yine bunu demeden geçmeyelim. Ya ama kanatta top sürmek, dribbling yapmak daha basit. Rafa Silva bunu göbekte yapıyor. Bu yüzden de maalesef çok sert faullere de maruz kalıyor. Gerçi o fauller çok da bu stille alakası değil. Yani rakiple alakalı şeyler de. Yani o göbekte bunu yapabiliyor olmak rakipler adına çok daha korkutucu bir şey. O yüzden Rafa Silva'yı merkezden uzaklaştırmaması lazım Beşiktaş'ın. Tekrardan onu rolüne kavuşturması lazım. Immobile dokuz numarada başlayacaktır yine. E, Mustafa Erhan daha farklı maçlarda on bir başlaması kendisi adına Beşiktaş içinde, içinde daha iyi olur. Yani Ajax doğru bir tercih olmadı. Ajax gibi çok atlet, topu önde kazanan bir rakibe karşı yani ilk on bir fırsatını Mustafa Erhan'ın bu maçta ver, vermek çok doğru bir tercih olmadı. Burada Mustafa Erhan da e, gelişimini sürdüren bir oyuncu ki fiziksel olarak aslında olduğundan daha da iyi. Yani fiziksel olarak çok eleştirildi Mustafa Erhan. iki bin yedi doğumlu bir oyuncudan bahsediyoruz. Olduğundan daha da iyi aslında. E, ama Semih'ten bile iki yaş fark var. Yani Semih'ten bile diyorum. Semih de daha geçen sezon oynamaya başladı. Ve fizik olarak tabii ki daha iyi durumda. Ama iki yaş fark var aralarında. Mustafa Erhan'ın daha fizik olarak iyice oturması zaman var. O zaman zaten olağanüstü bir dokuz numara olacaktır. Doğru maçları seçmek lazım ilk on bir formasını vereceğiniz zaman. E, tabii ki Immobile sağlıklı oldukça e, dokuz numarada olacak. E, kanatlarda Rashica zaten oynuyor. Ama ters tarafta artık Semih Kılıçsoy U on bire yazmama hatasına düşmemesi lazım Giovanni van Bronckhorst'un. Şimdi Joao Mario kanatta denendi iki maç. Verim alamadı Beşiktaş. Kapanan Trabzonspor açılamadı. Eyüpspor maçında da denge bozulamadı Semih oyuna girene kadar. Semih oyuna girdi, penaltı kazandı, maçı öyle kazandı Beşiktaş. Ajax maçında yine Semih yoktu. Rafa Silva yerinden edip kanat forvet bölgesine kaydırıldı. Rafa Silva'dan da oldun. Onun performansından da oldun. Hem Rafa Silva'yı göbekte kullanıp hem de Semih'i değerlendirir, değerlendirebilir ve Beşiktaş daha efektif bir şekilde hücuma çıkabilirdi. Artık bu kadar üst üste yanılgılar olduktan sonra bir teknik adamın yani tamam buraya kadar deyip doğru fikre dönmesi lazım. Sonuç veren fikre dönmesi lazım. Yoksa bu teknik direktör inadına giriyor. Teknik direktör denemesi vardır. Tabii ki her oyuncu denenebilir. Ee, ama bundan sonra da aynı hatalar yapılırsa artık o inada giriyor. Yani benim fikrim doğru. Tek fikirlilik. Hayır hayır böyle olacak demeye geliyor. O zaman başarılı olma şansınız da daha düşüyor.
Semih Kılıçsoy kanat rolüne geri dönmeli. Çünkü Beşiktaş'ta top taşıma özelliği olan yegane oyuncusu Semih Kılıçsoy. Immobile, Semih Kılıçsoy gibi kanat forvet, hem kanat hem de forvet oynayabilecek bir isme sahip olduğunda biraz daha demarke pozisyonunda kalabiliyor. Biraz daha rahat edebiliyor. Ve Beşiktaş ceza sahası içerisinde iki tane forvetle oynamış oluyor. Ama Joao Mario ya da başka bir oyuncu tercih edildiğinde dokuz numara kimse o yalnız kalıyor. O yüzden Semih buraya geri dönmeli. Gedson Fernandes aslında böyle bir form durumunu yakalanmamış olsa sekiz numara bölgesinde altı numara oynayabileceği bölgelerden bir tanesi. Musrati yokken o süpürücü defansif rolünü çok daha iyi sergileyebileceği rollerden bir tanesiydi ama şu anda gayet iyi oturduğu bir rol var. sekiz numara rolü. Orada hem top taşıyıcılığı hem ceza sahasına girme işleri gayet başarılı. O yüzden onun onu yerinden etmemesi lazım Beşiktaş'ın. O da aslında dokunulmaz pozisyonlardan bir tanesi şu an için. Nasıl o dörtlüden bahsediyoruz? dört artı bir aslında. Gedson Fernandes de ekstra hücum oyuncusu. Ve çokça gol attı bu sezon akan oyunda. O yüzden Gedson Fernandes'in de buradaki rolü devam edecektir. Peki Musrati'nin yerine kim oynar? Burada iki tane aday var. Bir tanesi Cher Ndour. Daha altı numara oynama özelliği olan bir oyuncu. Diğeri de Joao Mario. Joao Mario da tabii oyun daha deneyimli, oyunu daha iyi bilen, daha pasör, daha pas istasyonu oluşturacak bir isim Joao Mario. E, burada bir e, karar alınması lazım. Oyun fikrine göre karar alınması lazım. Eğer Beşiktaş çok sıkışık bir oyun alanda oyun oynar ve genellikle topu önde kazanacak bir takım olursa Joao Mario daha etkili olur. altı numara rolü bile olsa. Hatta bunu iki sekiz önlerinde Rafa gibi de düşünebilirsiniz. Gedson Fernandes, Joao Mario önlerinde Rafa gibi de düşünebiliriz. Burada Beşiktaş hatlarını eğer Kayserispor maçı planlanırken böyle düşünülürse biz dönem dönem önde baskı yapalım. Stoperleri Trabzonspor maçında olduğu gibi iyice öne atalım. E, hatta rakip cezası ceza sahasının beş metre yakınına kadar gelsin stoperler. Biz oyunu orada başlatalım denildiği anda Joao Mario daha etkili bir silah olabilir. altı numara rolünde daha oyun kurucu işler yapabilir ama eğer fikir biraz daha orta saha civarında karşılamak olursa, yani rakibi de biraz karşılayalım, hızlı çıkalım. Ara ara önde çok baskılar yapalım. Çok da kendi kalemize yakın bir savunma değil. Orta saha civarında takım halinde bekleyip kazanılan toplarla Semih, Rafa çabuk hücumlar, hücumlarla Kayserispor savunmasını dengesini bozalım fikri oluşursa o zaman Cher Ndour daha doğru tercih olabilir. Çünkü hafif karşılama oyununda kaleden de uzak, rakip kaleden uzaklaşınca Cher Ndour'un temposuna Joao Mario'ya göre daha hareket eden bir oyuncu ve fiziksel özelliklerine, uzun boyuna daha çok ihtiyaç olur. Çünkü rakip uzun vurduğunda stoperler dışında Cher Ndour da o topa çıkabilir. E, ve alanında daha çok, daha geniş alanda oynar e, Cher Ndour savunma anlamında. Burada oyun fikrine göre Giovanni van Bronckhorst e, bir karar alacaktır.
Ee, bakalım yani onu artık maç saatinde göreceğiz. Maçta nasıl kullanıldığını, ki hangi altı numaranın tercih edildiğini ve nasıl kullanıldığını da zaten maçtan sonra değerlendiririz. Savunmada Masuaku yok, Emirhan var. Olacak muhtemelen ve bu şu demek, Semih zaten şart oluyor. Yani hem stoperde hücuma çık daha az çıkacak, Masuaku kadar etkili olamayacak ama savunma performansı daha güçlü kalacak. Üçüncü bir stoper rolünde Emirhan varsa bir de önüne Joao Mario tipi bir orta sahacı kanat oyuncusu yazarsanız oradan hiç gelmeyi şansınız kalmıyor. Rashica'nın zaten adamın birebir özelliği çok yüksek değil. Ekstra ekstra sen bütün yük sende, der geç burayı diye bekleyeceksin yani sabaha kadar. O da çok karşılık vereceğini zannetmiyorum. Emirhan varken zaten Semih Kılıçsoy daha da kaçınılmaz oluyor sol forvet rolünde. Emirhan olacaktır. Felix Paulista, Svensson, tabii ki Mert kalede. E, savunma hattı şunu gösterdi. Paulista dışında idare eden savunmacılar ki Felix için de geldiği zaman öyle demiş. Yani efsane arasına girmez ama durumu idare eder. Kore'den iyi bir stoper olduğunu e, her zaman düşünüyor. Hala da öyle. Bir, bir maçta fikrim değişmez. Ama o da e, mesela beklerde olduğu kadar açık alanlara yakalanınca e, çoğu savunmacı gibi e, defolara ortaya çıkan isimlerden bir tanesi. Svensson da öyle, Masuaku da öyle, Felix de buraya yakın. Beşiktaş bu savunma hattıyla çoğu kez yaptığı gibi bu sezon yakın oynamak durumunda. O hatları koparmaması lazım. O hatlar kopunca e, bekler, beklerin de savunmacılık ve atletizm defosu ortaya çıkar. E, Felix de yani Paulista kadar yüksek seviyede bir stoper olmadığı ortaya çıkar. Ama hatlar yakın tutulunca Felix de performans veriyor. Ayakta da kalıyor. Ve Paulista ile uyumlu bir ikili olabiliyorlar. Burada Beşiktaş'ın yeniden o takım kimliğini bir maç sonra, Ajax maçından sonra tekrardan göstermesi gerekiyor. Ama dediğim gibi her şeyden önce bir reaksiyon futbolu görmemiz lazım Beşiktaş'tan. Yani çok kötü oynanan bir Avrupa maçından sonra o tartışmaya kafalardaki soru işaretlerini silmek için oyun olarak da bir reaksiyon vermesi lazım. Puan dışında Beşiktaş'tan o reaksiyon gelecek mi gelmeyecek mi akşam değerlendireceğiz. Maçtan sonra da her zaman olduğu gibi Serbest sekizde değerlendirmemizi yapacağız. O zaman sizin de yorumlarınızı bekliyorum bu konuya dair. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Yatırımım Trader sundu.